Yolcu bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüm bu tümsek Anadolu'da, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanının akıttığı yerdir.
Düşün ki haşr olan kan, kemik eti, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Çanakkale Destanı şiiri. Çanakkale zindandır düşmana. Geldikleri gibi gideceklerdi. Atamız böyle dediğinde düşmanlar onu gülmüşlerdi.
Çanakkale Savaşı destanımızdır bizim. Bütün dünya öğrendi bu zafer halkımızın.
Gün geldiğine dayandı. Çanakkale geçilmeyecek. Değil mi ki yurtta sulh, cihanda sulh, barış bizimle bozulmayacak.
Uyuma, Çanakkale destanını iyi oku. Zafer nedir öğren ki düşman girmesin yurduma.
Bu vatan kimin? Bu vatan toprağı kara bağrında sevdalar yıldıranlarındır. Bir harp boyunca onun uğrunda kendini tahriye verenlerindir.
Dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök yayım ne yazsan ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil, sen dileğin hasmı rüyada değil, topun namlusunda görenlerindir.
Çanakkale Savaşı, gelmeyiniz ey düşmanlar, Çanakkale geçilemez, bekler nice kahramanlar, Çanakkale geçilemez.
Sellercesine, göğsünden vurulup tam erce, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.
8 Mart zaferini herkes tanır Türk yerini. Ölür de vermez yerini, Çanakkale geçilemez. Türk'ün göğsü, Türk'ün kolu, iman ile kuvvet dolu, aslan yurdu Gelibolu, Çanakkale geçilemez.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne Şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.
Gök yiyeyim ne yazsam ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Sen dileğin paslı rüyada değil, topun namlısını da görenlerin.
Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarından.
Akan kanlar dönse sele, can bayırı geçmez ele, dünya kopup gelse bile Çanakkale geçilemez. Birçok milletin askeri yenilerek kaçtı geri. Anladılar Türk'ün yeri Çanakkale geçilemez.